Değerli Gıda Vizyon Dergisi okurları ve sevgili takipçilerimiz, sokağa çıkma kısıtlamasının yaşanacağı bu hafta bakalım Türkiye'nin dört bir yanında fırıncı esnafı neler yaşayacak? Birazdan haberimizde izleyeceğiz.
Erzurum Merkez Ekmek Fabrikası iş yerimizde sokağa çıkma yasağı öncesi son durum.
Burası Van İpek Yolu Fırını. Sokağa çıkma kısıtlamasına az bir süre kala fırınımızda yoğunluk başlamıştır.
Burası Pınarsan Yalçın Ekmek Fırını. Sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde Pınarsan'daki son durum bu.
Burası Eskişehir Tadal Trabzon Ekmek Fırını. Sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde fırınımızda yaşananlar.
Burası Değirmendere Ulusoy Pastanesi. Sokağa çıkma yasağı öncesi dükkanımızda yaşananlar.
Bu hafta uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasının ilk akşamında fırınlarda neler yaşanıyor hep beraber e, bir görelim istedik. Geçen hafta ne olmuştu? Sokağa çıkma kısıtlamasının ilan edildiği, daha önceden ilan edildiği halde vatandaşlarımız erken saatlerde panikleyip eyvah ekmek kalmayacak, marketlerde bir şey bulamayacağız korkusuyla fırınlara saldırdılar. Çok erken saatlerde ekmeklerin tükendiği Türkiye'nin dört bir tarafından bize ulaşan haberler arasındaydı. Bu hafta bu pandemi sürecinin ikinci haftasında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında bakalım tam da bu saatlerde vatandaşların evine döndüğü, ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı bir saatte e, şu anda Safranbolu'da Seçkin Ekmek Fırını'ndayız. Bakalım ekmek sıkıntısı var mı? Panik, telaş var mı? Ben şöyle bir içeriye gireyim, hem yetkililerimizle görüşeyim. Bu hafta ne oluyor? Tedbiri aldık mı? Vatandaş ekmeksiz kalacak mı?
Tedbirimizi aldık.
Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Yeterli ekmeğimiz var mevcut. Geçen hafta millet dışarı çıkacağını tam anlayamadı. Yani e, yarın dükkanlar açık mı değil mi, sokağa çıkma kısıtlamasını tam anlayamadı. Ama geçen hafta marketlerin açık olduğunu bilince bu hafta fazla yüklenmediler.
Yani doğru, yürüyüş mesafesinde alabileceklerdi zaten.
Değerli izleyenler, işte haberimizde izlediğiniz gibi geçtiğimiz hafta yaşananlar bu haftaki sokağa çıkma kısıtlamalarında fırınlarımızda geçtiğimiz hafta kadar yaşanmadı.